Hamidi Aksarayi, Somuncu Baba Hazretleri. Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında Anadolu'da yetişen evliyanın ve alimlerin büyüklerinden Somuncu Baba lakabıyla tanındı. 750 miladi 1349 senesinde Kayseri'de doğdu. Babasının ismi Şemseddin Musa'dır. Tefsir, fıkıh ilimlerinde ve tasavvufta çok yükseldi. Hızır aleyhisselam ile sohbet ederdi. 815 miladi 1412'de Aksaray'da vefat etti. Malatya Darende de olduğu da söylenmektedir. İlk tahsilini babasından aldı. Babasının vefatından sonra Şam'a giderek Hankâh-ı Bayezidiyye'de ilim öğrendi. Tasavvuf yoluna girdi. Orada pek çok velinin sohbetlerine katıldı. Burada üveysi olarak manevi yol ile Bayezid Bistami'den feyz aldı. Şam'da bir müddet ilim tahsilinde bulunduktan sonra Tebriz yakınlarında Hoy kasabasında bulunan Hace Alaeddin Erdebili Hazretlerinin huzuruna gitti. Burada hocasına bütün gayretiyle hizmet ederek ilim öğrendi. Tasavvuf yolunda üstün derecelere kavuştu. Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birini nakledelim. Hamidi Aksarayi Hazretleri Kayseri'de insanlara Allahü Teala'nın emirlerini ve yasaklarını öğretmeye başladı. Talebeleri ondan feyiz almaya, hasta kalplerine şifa olan nasihatleriyle, sohbetleriyle şereflenmeye başladılar. Bir gün çok sevdiği talebelerinden Şücai Karamani'yi huzuruna çağırarak Ankara'da Numan isminde bir müderris vardır. Onu bulup buraya davet ediniz, buyurdu. Şücai Karamani de hocasının emrini yerine getirmek için Ankara'ya gidip durumu bildirdi. Müderris Numan Hazretleri, bu davete icabet lazımdır diyerek beraberce Kayseri'ye geldiler. Kurban bayramı günü buluştukları için hocası ona bayram lakabını verdi. Müderris Numan, Hamide Aksarayi Hazretlerini görüp sohbetlerini dinleyince onun ne büyük bir alim ve evliya olduğunu anladı. Kısa zamanda pek çok kerametlerini de görünce daha çok bağlandı. Onun teveccühleri altında yetişmeye başladı. Bu zat Hacı Bayramı Veli Hazretleridir. Hocasından zahiri ve batini ilimleri öğrenerek kısa zamanda büyük mesafeler katetti. Bir gün hocası Hacı Bayram zahiri ilimleri ve bu ilimlerde yetişmiş alimleri ve derecelerini gördün. Batıni ilimleri ve bu ilimlerde yükselmiş velileri ve derecelerini de gördün. Hangisini murad edersen onu seç. buyurdu. Hacı Bayram da velilerin yüksek hallerini görerek kendisini tasavvufa verdi ve bu yolda daha yüksek derecelere kavuşmak için çalıştı. Bu zat Hacı Bayramı Veli Hazretleridir. Zamanının büyük velilerinden oldu. Hamid Aksarayi Hazretleri çeşitli sohbetlerde sevenlerine şöyle nasihat etmiştir: Allahü Teala'dan geçmiş günahlarını affetmesini, gelecek günahlardan muhafaza buyurmasını onun emirlerine uymayı ve güzel taate muvaffak kılmasını, başına gelen bela ve musibetlere güzel bir sabırla sabretmeyi, kaza ve kadere rıza göstermeyi, verdiği bol nimetlere karşı şükretmeyi, son nefeste imanla ölmeyi, ahirette peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile bulunmayı dile. Çünkü onlar güzel bir arkadaştır. Allahü Teala'dan dünyalık isteme. Sana takdir ve taksim edilen neyse ona rıza göstermeyi nasip etmesini iste. Allahü Teala'dan içinde bulunduğun halde sana verdiği bela ve musibet içerisinde başka bir duruma veya afiyete kavuşmaya kadar seni korumasını dile. Çünkü sen hayrın fakirlikte mi yoksa zenginlikte mi, bela ve musibet içerisinde olmakta mı yoksa afiyette olmakta mı olduğunu bilemezsin. Bu bilgiler sana gizlidir. İşlerin hangisinin faydalı, hangisinin bozuk ve kötü olduğunu sadece Allahü Teala bilir. Hazret Ömer Efendimiz hiçbir durumda endişem yoktur. Çünkü hangisinin hakkımda hayırlı olduğunu bilmem buyurdu. Eğer nefsini zelil ve mağlub edersen, isteklerin ve gayelerin senden kaybolur. Allahü Teala'nın sevgisinden başka her şey kalbinden çıkar. Kalbin Allahü Teala'nın sevgisiyle dolar. Allahü Teala'nın rızasını talebindeki isteğin samimi olur. Sana lütuf ve ihsan da bulunursa ona şükredersin. Sana vermediği zaman ona kızmazsın. Çünkü senin isteğin onun emrine uymak içindir. Yaptığın işlerde nasıl ucup sahibi olursun? İşlerini nasıl beğenirsin? Nefsine nasıl pay çıkarır? Onlara karşılık beklersin. Çünkü bütün yaptıkların Allahü Teala'nın tevfiki, yardımı, kuvvet vermesi, dilemesi ve ihsanı iledir. Eğer bir günahı terk etmiş isen, Allahü Teala'nın muhafazası, koruması ile terk ettin. Öyleyse nerede bunun şükrü? Hani sana verdiği nimetleri itiraf. Bu ne cehalet ve ahmaklık böyle? Bir insan gerek cuma namazını veya cemaatle namaz kılmak gibi Allahü Teala'nın bir emrini yerine getirmek, gerekse bir ihtiyacını gidermek için çarşıya gittiği ve orada nefsinin arzu ettiği ve istediği şeyleri, çeşitleri, lezzetleri gördüğü zaman kalbi onlara takılır ve kalbinde çeşitli fitneler meydana gelir. Bu ise ibadeti terk etmesine, nefsinin arzu ve isteklerine uymasına sebep olur. Bu durumdan ancak Allahü Teala'nın rahmetiyle ve onun korumasıyla kurtulmak mümkün olur. Sana Allahü Teala'dan korkmayı, ona taati, dinin emir ve yasaklarına sarılmayı, gönlü Allahü Teala'nın razı olmadığı şeylerden kurtarmayı, cömertliği, güler yüzlülüğü, eli açık olmayı, başkasına eziyet etmemeyi, alimlere ve tasavvuf büyüklerine hürmette kusur etmemeyi, dostlara alaka göstermeyi küçüklere ve büyüklere nasihat etmeyi, başkasından gelen eziyet ve sıkıntılara katlanmayı tavsiye ederim. Fakirliğin hakikati, senin gibi olan kimselere muhtaç olmamaktır. Ey Allahü Teala'nın kulu, her zaman Allahü Teala'nın zikrine sarıl. Çünkü Allahü Teala'yı zikir her çeşit hayrı içine alır. Dine sarıl. Sana şimdi en lazım olan şeyle meşgul ol. Kendini boş işlerle uğraşmaktan muhafaza et. Müslümanlar hakkında hüsn zan sahibi ol. Onlar hakkındaki niyetini düzelt. Her türlü hayır işleri yapmaya koş. Bilmediğin hususlarda ahiret alimlerine sor. Allahü Teala'dan haya et. Nefis daima itiraz eder ve her başına gelene karşı çıkar. Öyleyse kim kendisinin iyiliğini isterse, şerrinden, kötülüğünden kurtuluncaya kadar nefsiyle mücadele etsin. Nefis, bütünüyle şerdir. Bu bakımdan nefisle mücadele edilip, onun itminan hali temin edilince, bu sefer nefis, bütünüyle hayır olur ve hayrı ister. Allahü Teala'nın razı olduğu işleri yapıp, Allahü Teala'nın yasak ettiği şeyleri terk etmeye dikkat eder. Ateşe atılacağı zaman İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi çok rahattı. Çeşitli varlıklar kendisini ateşten kurtarma hususunda yardım teklifinde bulundukları halde o bunlara şöyle diyordu: Ben sizin yardımınızı istemiyorum. Çünkü Allahü Teala benim halimi biliyor. Çünkü o gerçekten Allahü Teala'ya teslim olmuş, tam bir tevekkül mertebesine kavuşmuş, Allahü Teala'ya hakkıyla güvenmişti. Hazreti İbrahim'in bu teslimiyet ve tevekkülünden dolayı Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen biz de dedik ki ey ateş İbrahim'e karşı serin ve selamet ol buyuruyor. Enbiya suresi 69. Bu dünyada sabırlı kullara Allahü Teala'nın yardımı sayılamayacak kadar çoktur. Ahiretteki nimetleri de sayıya ve hesaba sığmaz. Allahü Teala Zümer suresinin 10. ayeti kerimesinde mealen ancak Allah yolunda sabredenlere mükafatları hesapsız verilecektir buyuruyor. Allahü Teala'ya rızası için yapılan sabırlar ve tahammüller asla karşılıksız kalmaz. Onun için bir an olsun sabrediniz. Mutlaka senelerce bu sabrın mükafatını görürsünüz. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Bakara Suresi 153 Allahü Teala'nın bu beraberliği Allahü Teala'nın sabreden kuluna yardım etmesi ve onu zafere ulaştırması demektir. Öyleyse Allah için sabırlı olunuz. Onun için uyanık olunuz. Ondan gafil olmayınız. Uyanmayı ölüm vaktine bırakmayınız. Çünkü o sıradaki uyanma fayda vermez. Ölüm gelmeden önce uyanınız. Ölüm gelip acıklı halini gördükten sonra hasıl olan uyanıklıktan, fayda vermeyecek olan pişmanlıktan önce uyanınız. Kalplerinizi ıslah ediniz. Çünkü kalpleriniz iyi olursa, diğer halleriniz de iyi olur. Bu sebeple Resul-i Ekrem, Ademoğlunda bir et parçası vardır ki, o iyi olunca, vücudun diğer azaları da iyi olur. O bozulursa, vücudun diğer azaları da bozulur. O et parçası kalptir buyurdu. Kalbin iyiliği takva ile Allahü Teala'ya tevekkül, hakkıyla onun bir olduğunu söylemek ve amelleri de insanların rızası için, gösteriş için değil de sırf Allahü Teala'nın rızasını gözeterek ihlasla yapmakla olur. Bunlar olmazsa Kalp bozulur Yaran bir. Hayatımız boyunca Gecelerimizde gündüzlerimizde, azalarımızı senin razı olacağın işleri yapmakla, kalplerimizi seni tanımakla meşguleyle. Bizleri daha önce yaşayan Salih kullarına dahilyle onları rızıklandırdığın şeylerle bizleri de rızıklandır. Onlara yardım ettiğin gibi, bize de yardımını ihsan eyle. Amin. Ey cemaat, salih kimseler gibi siz de Allahü Teala'nın yolunda olun. Eğer böyle yaparsanız Allahü Teala onlara yardım ettiği gibi size de yardımını lütfeder. Eğer Allahü Teala'nın size yardım etmesini istiyorsanız onun razı olduğu işlerle meşgul olunuz onun rızasını kazanmak için sabırlı olunuz. Gerek sizin, gerekse başkalarının hakkındaki işlerine rıza gösteriniz. Salih kimseler dünyaya rağbet göstermediler. Dünyadaki nasiplerini aldılar fakat haramlara ve şüphelilere dalmadılar. Sonra ahireti istediler. Ahiretlerini iyi edecek amelleri yaptılar nefislerinin arzu ve isteklerine karşı çıktılar. Rablerine itaat ettiler. Hem kendilerine hem de başkalarına nasihatte bulundular. Evladım, önce kendine, sonra başkalarına nasihat et. Nefsine dikkat et. Nefsini terbiye etmeden başkasını ıslah etmeye çalışma. Çünkü daha senin ıslaha muhtaç yerlerin var. Ey insan, Yazık sana ki sen Allahü Teala'nın kulu olduğunu iddia ediyorsun. Lakin ondan başkasına itaat ediyorsun. Eğer sen gerçekten iyi bir kul olsaydın Allah için buz eder, onun için severdin. Hakiki mümin nefsine, şeytana ve hevasına itaat etmez. Şeytan ile zaten alakası olmadığı için ona itaat etmez dünyaya itibar etmez ki ona boyun eğsin. Bilakis o dünyaya önem vermez, o ahireti ister. Onun için dünyayı terk etmek mümkün olup, Rabbinin rızasını kazanınca artık her zaman yaptığı ibadetleri sırf Allahü Teala için yapma mertebesine erer. Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birini nakledelim. Bursa'da yeni yapılan Ulu Camii'nin Cuma günü açılış merasimi yapılacağı ilan edildi. O gün başta Padişah Yıldırım Bayezid Han, damadı Büyük Alim ve Veli Seyyid Emir Sultan Hazretleri, Molla Fenari Hazretleri, ulemadan pek çok kimse ve Bursalılar Ulu Camii'yi doldurdular. Yıldırım Bayezid Han, caminin açılış hutbesini okumak üzere, Emir Sultan Hazretlerine vazife verdiğinde, Emir Sultan Hazretleri, Sultanım, zamanın büyük alimi buradayken, bizim hutbe okumamız uygun değildir. Bu cami i şerifin açılış hutbesini okumaya layık olan zat şu kimsedir, diyerek Somuncu Baba Hazretlerini gösterdi. Şöhret afettir. Hadisi şerifini bildiği için, Bundan titizlikle kaçınan Somuncu Baba Hazretleri padişahın emri üzerine minbere doğru yürüdü. Emir Sultan Hazretlerinin yanına gelince "Ey emirim, niçin böyle yapıp beni ele verdiniz?" dedi. O da "Senden ileride bir kimse göremediğim için öyle yaptım." cevabını verdi. Cemaat hayret ederek bu konuşmaları dinliyor, Somuncu Baba Hazretlerinin hutbesini merakla bekliyorlardı. Minbere çıkan Somuncu Baba Hazretleri, öyle bir hutbe irad etti ki, o zamana kadar Bursalılar, öyle bir hutbeyi hiç işitmemişlerdi. Bursalılar, ancak bundan sonra, Somuncu Baba Hazretlerinin büyüklüğünü anladılar. Somuncu Baba Hazretleri hutbede, bazı alimlerin Fatiha-i Şerife'nin tefsirinde müşkülatı, anlayamadığı kısımlar vardır. Onun için bu surenin tefsirini yapalım buyurarak, Fatiha suresinin 20 ana ilim üzerine yedi türlü tefsirini yaptı. Nice hikmetli sözler beyan eyledi ki, herkes hayretinden şaşırıp kaldı. Somuncu Baba Hazretleri, durumunun anlaşılması üzerine sırrımız faş oldu. Herkes tarafından anlaşıldı diyerek, Bursa'dan ayrıldı. Bursa'dan ayrılan Somuncu Baba, bugünkü Aksaray iline geldi. Burada ömrünün sonuna kadar İslamiyeti yaymak, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını bildirmek için uğraştı. Artık ona Hamide Aksarayi denilmeye başlandı. Hamide Aksarayi Hazretleri sevenlerine şöyle nasihat etmiştir. Allahü Teala'nın yarattıklarıyla ona ortak koşma. Allahü Teala'nın birliğine olan imanını sarsacak şeylerden sakın. O her şeyin yaratıcısıdır. Her şey onun kudretindedir. Ey isteklerini Allahü Teala'dan başkasından isteyen, sen akıllı değilsin. Allahü Teala'nın hazinelerinde olmayan bir şey var mı ki sen ondan başkasını istiyorsun. Ey oğul, kaza ve kadere rıza göster. Bu niçin böyle oldu diye karşı çıkma. Rahatlık zamanının geleceğini bekleyerek ibadet et. Böyle yaparsan Allahü Teala'nın öyle nimetlerine ve ihsanlarına kavuşursun ki istemekten ve temennisinden bile haya ettiğin şeylere nail olursun. Ey oğul, sana bir hastalık geldiği zaman onu sabırla karşıla. İlacı bulununcaya kadar sükûn üzere ol. Feryat ve figan edip şikayette bulunma. İlacını bulunca da Allahü Teala'ya şükret. Böyle yaparsan hayatın güzellik kazanır. Cehennem korkusu müminlerin ciğerlerini yakar, yüzlerini söndürür, kalplerini mahsun eder bu haller müminlerde yerleşince kalplerine Allahü Teala'nın feyz, rahmet ve lütuf suları akar. Onlara ahiretin kapıları açılır. Ey oğul, senin düşüncen yiyecek, içecek, giyecek ve dünya lezzetleri olmasın. Bütün bunlar nefsin ve insan tabiatının istediği şeylerdir. Kalbin düşüncesi nerede, nefsin ve tabiatın istekleri nerede? Kalbin düşüncesi Allahü Teala'dır. Senin düşüncen Rabbin ve onun katında bulunan nimetler olmalıdır. Dünyadan haram ve şüphelilerden ne terk edersen mutlaka bunun karşılığında ahirette ondan daha hayırlısı vardır. Ömründe sadece şu içerisinde bulunduğun günün kaldığını farz et de ahiret için hazırlık yap. Peygamber Efendimiz bir hadisi i şerifte, eğer gökten ateş yağmış olsaydı, ondan sadece camilere devam eden namaz ehli kurtulurdu, buyurdu. Namazda gevşek olmayınız. Gevşek olduğunuz zaman, Allahü Teala ile olan irtibatınız kesilir, kaybolur. Bunun için Resul-i Ekrem bir hadisi şerifte kulun Allahü Teala'ya en yakın olduğu an secde halidir buyurdu. Elinizde bulunan Allahü Teala'nın size ihsan ettiği şeylerle fakirlere yardım edin. Az veya çok bir şey vermeye gücünüz yetiyorsa sizden bir şey isteyeni geri çevirmeyiniz. Allahü Teala vermeyi sever. Bu hususta Allahü Teala'ya muvafakat gösteriniz. Sizi vermeye muktedir kıldığı için ona şükrediniz. Sen vermeye muktedir iken Allahü Teala'nın hediyesi olan isteyen birisini geri çevirirsen yazık sana. Allahü Teala'nın nimetlerini şükürle karşılayınız. Onun emirlerine ve yasaklarına kulak verip onlara riayet ediniz zorlukları sabırla, kolaylığı şükürle karşılayınız. Geçen nebiler, resuller ve salihler Allahü Teala'nın ihsan ettiği nimetlere böyle şükretmiş, bela ve musibetlere de öylece sabretmişlerdir. Rahatlık ve genişlik zamanlarında Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına riayet ediniz ve ona şükrediniz. Zorluk ve meşakkatli durumlarla karşılaştığınız zaman da günahlarınıza tövbe ediniz. Nefsinizi hesaba çekiniz. Allahü Teala kullarına asla zulmetmez. Ölümü ve ölüm ötesinde başınıza gelecekleri hatırlayınız. Allahü Teala'yı ve onun kullarını hesaba çekmesini ve sizi gördüğünü devamlı hatırlayınız. Bu gaflet uykusunun bu cehaletin, batıl ve boş şeylerle uğraşmanın, nefis ve hevanın, isteklerin ne zamana kadar devam edeceği hususunda uyanık olunuz. Allahü Teala'ya ibadette, onun emir ve yasaklarına uymakta niçin ona karşı edebinizi muhafaza etmezsiniz? Allahü Teala sonumuzu hayır eylesin. Amin.